Sesini çıkarma, çekerim tetiği. Gel benimle. Gel benimle. Şöyle geç.
Ne istersiniz benden? Kimsiniz siz?
Beni bırak da senin eyalet olduğundan haberin var mı?
Ne demek bu? Benim hiçbir şeyle alakam yok.
Angela. Oyun oynayacak vaktimiz yok. Şimdi derhal bana o pusulada ne yazdığını söyleyeceksin. Söyle!
Ben pusula musula bilmem efendi. Sizi de tanımam.
Ben Miralay Tevfik'in ipe götürdüğü adamım. Senin saatçiye bıraktığın o son pusula. O vatanperverlere atılmış bir yemdi. Az kalsın canından oluyordum, son anda kurtuldum.
Benim Miralay'la işim yok. Size de bir diyeceğim yok.
Charles'a çalıştığını biliyorum. Gönderdiğim pusulalar İngilizlere gidiyor. Kordondaki bombayı da onlar patlattı.
Siz, siz neler söylersiniz? Olursunuz bırakın ben gideyim.
Ne zannetmişsin ha? Ne sandın? O adam hiç tereddüt etmeden onlarca insanın canına kıydı. Eğer sen şimdi bildiklerini söylemezsen kim bilir daha başka ne felaketler gelecek başımıza. Hem ben bıraksam bile vicdanını rahat bırakacak mı seni?
Beni öldürürler. Babamı öldürürler.
Sen susunca onların ellerinden kurtulacağını mı sanıyorsun? O saatçiyi nasıl öldürdüyse vakti gelince senden de öyle kurtulacak. Angela, senin vereceğin malumat bizim için çok mühim. Belki de yüzlerce masum insanın canını kurtaracaksın.
Ben Charles'ın benden gönderdiği pusulalarda ne yazar bilmem. Lakin Azize hemşirenin hayatı tehlikede. Benden onu öldürmemi istedi. Fakat ben yapamadım. Durmayacaktır. Onu öldürene kadar durmayacaktır. Ben yapamadım. Ben onu öldüremedim. Ne olur siz onu kurtarın. Kurtarın onu.
Ne oldu, öğrenebildin mi niyetlerini?
Kumandanım, kadın pusulada ne yazdığını bilmiyor. Lakin Azize hemşire Charles onu öldürmesini söylemiş.
Ne?
Kadın yapmamış. Lakin Charles durmayacaktır.
Stavro. Sen Stavro'nun peşine düş. Bizi gören kuvvetle muhtemel var.
Ben seni ikaz etmiştim Eftalya. Ama anlaşılan hemşire babandan daha kıymetli senin için.
Yalvarırım size, onun bir kabahati yok. Onun bir suçu yok.
Benim de şakam yok.
Sinore seni, Sinore. Giriyorsun.
Babanı yalnız göndereceğimi mi sanıyorsun? Ben o kadar kötü bir insan mıyım?
Senin...
Artık yaşamak için hiçbir sebep kalmadı. Melek yüzlü Angela. Şeytanın sadık uşağı. Seninle cehennemde görüşürüz.
Ben senin uşağın değilim. Sen o cehenneme tek başına gideceksin. Her şeyi öğrendiler. Ben bildiğim ne varsa hepsini söyledim bir bir. Sen hiçbir zaman kazanamayacaksın. Ne sen ne de Miralay. Siz kendi kötülüğünüzde boğulacaksınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.